Türkiye İstatistik Kurumu ile Ticaret Bakanlığı işbirliğiyle oluşturulan Genel Ticaret Sistemi çerçevesinde üretilen geçici dış ticaret verilerine göre ihracat 2023 yılı Aralık ayında bir önceki yılın aynı ayına göre %0,4 artarak 23 milyar dolar, ithalat %11 azalarak 29 milyar 39 milyon dolar olarak gerçekleşti. Trakya verilerine bakıldığında ise Edirne'de 2023 yılı Aralık ayında ihracat 8,3 milyon dolar, Tekirdağ'da 224,1 milyon dolar, Kırklareli'nde ise 30,4 milyon dolar olarak gerçekleşti. Trakya'da toplamda 262,8 milyon dolar ihracat gerçekleşmiş oldu. Edirne'de 2023 yılı Aralık ayında ithalat 3,5 milyon dolar, Tekirdağ'da 211,7 milyon dolar, Kırklareli'nde ise 15,8 milyon dolar olarak gerçekleşti. Trakya'da toplamda 231 milyon dolar ithalat gerçekleşmiş oldu. Aralık ayı ihracat rakamlarına göre Tekirdağ Türkiye sıralamasında 17, Kırklareli 38, Edirne ise 59. sırada yer aldı. Aralık ayı ithalat rakamlarında Tekirdağ Türkiye sıralamasında 13, Kırklareli 35, Edirne ise 59. sırada yer aldı. Edirne'de Aralık ayında en çok ihracat sırasıyla Bosna Hersek, Bulgaristan ve Yunanistan, en çok ithalatsa Rusya, Birleşik Krallık ve İtalya ile yapıldı.